Kayboldukça bu kayboluyor. Bir de mevcut bu e, ekonomik sistem, yani borca dayalı ekonomik sistem, borca dayalı sistematikler artık insan e, ülkeler kaldıramıyor. Bütün dünya ülkelerinin hepsinin dört yüz on beş trilyon dolar borcu var. Bütün ülkelerin aşağı yukarı bu iki bin yirmi altı yılında bunu daha net bir şekilde göreceğiz. Bu borçlardan dolayı hepsinde kriz çıkacak. Biz de daha önce çıktık. Çünkü biz kontrolsüz borçlandık. O dolar fiyatlarını doğru dürüst dengeleyemedik falan filan derken daha büyük paralar gibi. Dolayısıyla Amerika tarzı ekonomik sistemlerin artık sürdürülebilir olmadığı ve Amerika'nın tıkanması da buradan kaynaklanıyor. Ama Amerika sadece ekonomik sistemlerden dolayı tıkanmış bir yer değil. Amerika kendi içindeki yönetimsel tıkanıklıklar var. Şimdi size bir tane örnek vereceğim. Yani çok garip bir örnek. Ee, Putin'e e, C I A ve M I altı birlikte o, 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 suikast yapıyor. Trump'ın haberi yok. Ve Zelenski'nin haberi yok. Zelenski sonradan haberdar oluyor ve onay veriyor. Ve bunu işte şeylerin gönderilen dronların Amerikan dronları olduğu, yani C I A'nın gönderdiği dronlar olduğunu e, şey e, <clears throat> e, Rusya Amerikan Büyükelçisi'nin ve generalinin önüne koydu. Bu dedi sizin malınız dedi. Yani gönderdiğiniz bu, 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 bu dronlarla Putin'i öldürmeye kalkıyorsun, kalktınız dedi. Yani ondan sonra da şimdi işte, işte Putin, daha doğrusu Rusya Odessa'yı Odessa'yı kapatmış ya, oraya bombalıyor şu anda. Dolayısıyla o da oradan gidiyor, gidecek Rus Amerika'ya karşı bir hareketi var. Çünkü Amerika artık, Amerika'da öyle bir karışıklık var ki Putin öldürülmek isteniyor, Trump'ın haberi yok. Yani orada